Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. YG'nin yeni kız grubu olan Baby Monster'daki bir üye Lisa'ya benzerliğiyle dikkat çekti. YG'nin bunu bilerek yaptığı ve kızı bilerek Lisa'ya benzetmeye çalışıp popüler yapması istendiği düşünülüyor. Baby Monster'daki hareketleriyle Lisa'ya benzeyen o kıza bakalım.
Voy a hacer, je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón? Me gusta la moto, me gustas tú. Me gusta correr, me gustas tú. Me gusta la lluvia, me gustas tú. Me gusta volver, me gustas tú.
맞아? 그런데 근데 반지 이만해.
You know, like
You know, like
그런데 저는 맞아?
Açıkçası hal ve hareketleri gerçekten direkt aklıma Lisa'yı getirdi. Kahkülü, saç rengi özellikle Blackpink yeni çıkış yaptığı zamanki Lisa'ya çok benziyor. Sizce YG'nin amacı ne? Aklından neler geçiyor? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.